Herkese merhabalar. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Geldik yine bir pazartesi gününe yepyeni bir konuyla. Sözcükte anlamı geçen haftada bırakmış olduk artık. Şimdi önümüzde ne var? Cümle anlamı ve yorumu. Hadi bakalım. Gelsin önümüze cümle anlamı ve yorumunda neler yapacakmışız?
Paragrafı sevdiren hoca. Paragrafın ritmi burada. Paragrafı sevdiren hoca. Sıfır riskle ritmi yakala. Paragrafı sevdiren hoca.
Önce anlamlar arasındaki ilişkiyi incelemeye çalışacağız. Sonra anlatımlara göre cümlelere bakacağız. Sonra içeriklerine göre, sonra içerideki kavramlara göre. Bak bunu daha uzatmak mümkün. Ha, onu baştan söyleyeyim. Ben en fazla çıkan kavramları aldım sizler için. Bize en fazla lazım olan ve sadece cümlede anlamı düşünerek yapmadım bunu. Paragraf sorularında da karşımıza çıkan, paragraf sorularında seçeneklerde özellikle karşımıza çıkan kavramları da buraya ilave ettim. Cümleler arasındaki anlam ilişkilerine baktım. Eş anlamlı, yakın anlamlı, karşıt yani zıt anlamlı, bunları inceleyeceğiz. Sonra anlatımın temel özellikleri, yine bu kısmı paragraf başlığı altında ele almak da mümkün. Ama ben burada bu işi bitireyim istiyorum. Temelimiz buradan sağlam olsun. Cümlede anlatılmak istenen kısım ve cümleyi tamamlama, yani yapı dediğimiz kısmı göreceğiz. Peşinden de hani söz anlamı kısmında deyimleri anlatmıştık ya. İşte onun atasözü, deyim ve atasözü diye ayrılmaz ikiliyi biz ayırdık. Atasözlerini daha çok cümle anlamı içerisinde anlatmaya çalışacağımız için. Peki bu kavramlara şöyle hızlı hızlı bir göz atsak neler olacak? Mesela neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç. Bu üçlüyü hiç unutmayacağız. Çünkü kavramlar içerisinde belki de en fazla karşımıza çıkan üçlü kavram diyebilirim. Neden sonuçta? Bunda bir gerekçe demek, tamam mı sevgili dostlar? Biz gerekçe arayacağız. Bir şeyin sebebi ne? Genellikle için sözcüğünde olayı bitireceğiz. Bunların detaylarını yarın konuşacağız nasipse. Ama kavram olarak bu. Amaç dediğimiz şey ne? Bu işin gayesi, hedefi, nereye gidiyor kardeşim? Değil mi? Bunu konuşacağız. Koşulda da şart. Onun gerçekleşebilmesi için bir başka şeyin olması olayı. O zaman burada da işin şartları nelermiş bu sonucun gerçekleşmesi için bunları konuşacağız. Peki efendim. Başka hangi kavramlar var, neler var önümüzde, bunlara bir bakalım. Anlatımlarına göre. Öznel, öznel dediğimiz şey ne? Doğruluğu ya da yanlışlığı, doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye değişen, bakın kişiden kişiye değişen, kişisel duygu veya düşünce içeren, tamam mı? Kişisellik olacak, kişisellik olacak. Ve en önemli şeyi söyleyeceğim. Kanıtlanamayan yargılardır. Tamam mı? Kanıtlanamayan. Ha, nesnel dediğinizde aha bu üçlünün tam tersi. Ne demek? Kişiden kişiye değişmeyecek.
İçerik kesinlikle kişisel olmayacak ve kanıtlanabilir olacak. Tamam mı? Buralarda olay farklılaştı. Peki doğrudan anlatım dediğimiz şey ne? Başkasına ait bir görüş ve düşünceyi hiçbir değişiklik yapmadan buradan olduğu gibi alıp söylemek, aktarmak. Tamam mı? Olduğu gibi aktarma. Peki efendim, başkasına ait bir sözü aktarıcı kendi isteğine göre ekleme çıkartma yapsa, onu belli bir kalıbın içerisine soksa, şöyle dedi dese, bunu böyle kendisine göre bu cümle hazır kalıpken burada o kalıp bozulsa, işte ona biz ne diyeceğiz? Dolaylı anlatım diyeceğiz. Cümlede ifade edilen düşüncenin genellikle alaycı bir biçimde, bakın genellikle alaycı bir biçimde nedir? Tersini kastetmeye de biz ne diyeceğiz? Kinayeli, yani mecazlı anlatım diyeceğiz. Geldik şimdi içeriklere göre cümleler. İçerik dediğine abicim bir şeye, bir cümleye baktığın zaman ona nedir diye soruyorsan ve cevabını alıyorsan şu dur, bu dur, kimdir, değil mi? Şudur, odur, budur gibi cevap alabiliyorsak biz buna ne diyeceğiz? Tanım cümlesi. Yani o verilen şeyle alakalı özellik, temel özelliği veriyorsa biz ona ne diyeceğiz? Tanım cümlesi diyeceğiz. Eğer anlatılan ne, anlatılan ne, neden söz ediliyor, neden söz ediliyor? Yani içerikle alakalı bir bilgi veriyorsa biz ona ne diyeceğiz? Konu, yani içerik cümlesi. Yok kardeşim, anlatılan değil de nasıl anlatıldığına bakacaksak, yani yazarın kalemine, yazarın üslubu olmuş olacak. Yazarın üslubuna bakmış olacağız. Biçim, biçem. Bunların arasındaki farkı da konuşacağız tabii ki. Şimdi peki eleştiri. Genellikle ya bu hep beni eleştiriyor. Eleştiriye hep nasıl bakarız? Olumsuz bakarız. Halbuki önemli bir ayrıntı vereceğim size. Ne diyeceğim? Bir kişinin, bir yapıtın, bir olayın olumlu ya da olumsuz yönlerini ele alan cümlelere ben ne diyeceğim? Eleştiri diyeceğim. Kişinin burada bahsettiğimiz bu eleştiriyi kendisi için yapmasına öz eleştiri diyeceğiz. Şimdi gelelim değerlendirmeye. Hadi bu olayı bir değerlendirelim deriz ya hani. Öyle düşünün bak, basit basit şey yapmayın. Acaba burada farklı bir şey mi kastedildi? Hayır abicim, basit düşüneceğiz. Ne diyeceğiz? Bizde olay şudur. Burada yapıt olacak, sanat dalı olacak, ondan sonra ama bir olay olacak falan filan. Bu sadece bunu düşüneceksin. Başka bir şey bilmene gerek yok. Bu nedir? Bununla alakalı bunun bir niteliği ya da niceliğini göz önüne alarak bir genelleme yapacaksın.
Bir genelleme yapacaksın. Buna biz ne diyeceğiz? Değerlendirme. Ha, bu yaptığın değerlendirmeyi kişisel görüşümü katarak ona bir anlam vermek için bunlardan bir çıkarımda bulunuyorsam, kişisel olarak buna da ben ne diyeceğim? Yorum diyeceğim. Güzel. Geldik mi şimdi? İçerdikleri kavramlara göre. Bu zibil. Hani öyle derler ya, zibil abi sonu yok bunun. Hakikaten buraya alabileceğimiz kavramların sonu yok. La ekleyebildiğin kadar ekle. Kime ne? Şimdi ama biz böyle en fazla çıkan kavramları ele almaya çalışacağız. Şimdi tahmin dediğimiz şey ne biliyor musun? Hani hava tahmin raporları vardır ya, oradan aklımıza gelsin. Bir olayı ya da durumu gerçekleşmeden önce kestirebilme. Yani yarın hava şu olacak, burada bu olacak. Böyle düşünün. Buradaki o hava tahmin raporu buradan aklımıza gelsin. Varsayalım. Hani gerçekleşmemiş bir durum ya da olayı varmış gibi. Hani varsay ki şu şimdi şurada. Oradan çıkart, tamam mı? Varsayım. Hani şey öyle yapıyordu ya Kemal Sunal. Bunları konuşacağız yarın. Ben sadece kavramlarla alakalı zihnimizde küçük küçük bir şeyler belirsin istiyorum burada. Şimdi geldik kesinliğe. Kesinlik. Kesin şüphe olmayacak abi. Olasılık olmayacak, ihtimal olmayacak, acabalar olmayacak, netlik olacak, tamam mı? Kesinlik eşittir netlik. Şüphenin olmadığı netlikler olacak. Peki olasılığa gelelim. Olasılık bir durum ya da olayın gerçekleşmesi durumu, ihtimali, değil mi? Olabilirliği. Bak en önemli şey olabilirliği. Olasılık demek olabilirlik demek. Peki gel bak şuna şimdi bakalım. Azımsama demiş. Az. Nedir? Nicelik, yani sayıca, değil mi? Sayıca bir şeyin az ya da yetersiz olduğunu gösterirsin. Ya bu yemek çok az olmuş. Şu bu yeterli değil dersin, değil mi? Burada azımsamada buna bakacaksın. Bu azımsamayla genellikle neyi karıştırırız? Küçümsemeyi karıştırırız. Nerede küçümseme? Aa, bu sona gitmiş. Şimdi bu küçümseme nedir? Bir şey ya da bir madde olur, şu olur, bu olur. Buna karşı ne? Değer vermeme, aşağı görme. Bundan bir şey olmaz ya, değil mi? Bu tavır biraz daha. Tamam. Devam edelim şimdi sıralı bir şekilde. Şimdi gelelim tekrar şu araya. Öneri diyor. Bir tane sorun var ortada. O sorunu ortadan kaldırmak için senin tavsiyen ne? Senin önerdiğin şey. Bak öneri. Değil mi? Öneri, tavsiye. Senin ortaya atacağın düşünce ne? Fikrin ne? Değil mi? O söyleyeceğimiz şeye biz ne diyeceğiz? Öneri. Peki tasarıya gelelim. Yapılması istenen şeyin planı. Bu konu hakkında bir tasarın var mı? Yani önceden hazırladığın bir taslağın, bir hareket, eylem planın, değil mi? Şöyle çizip işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım dediğin şey bunu kastediyor, değil mi? Aşamalı durum diyor. Yani bir şey, su işte musluk şurada duruyor, buradan buraya akacak. Sonra ikinci hamle bu, üçüncü hamle bu, dördüncü hamle bu. Ne? Bak bu ne? Aşamalı durum olmuş oluyor. Evet, doğru mu? Heh.
Yani bir evreden sonra diğer evre, diğer evreden sonra diğer evrenin olması şartı. Bunun için bunu söylüyor. Peki efendim devam edelim. Beğenme yani takdir etme. Nedir bu? Bir kişiyi, bir eseri, işte herhangi bir doğadaki bir şeyi, onu güzel bulma, onu diğerlerinden farklı bulma, iyi olarak değerlendirme, değil mi? Bu ne? Beğenmek, takdir etmek. Peki efendim. Ha mesela çok beğenirsin, ondan çok etkilenirsin. Ona da ne diyeceğiz? Ona da hayranlık diyeceğiz. Bir konuyla ilgili ikazda bulunuyorsam, bir şeyleri tembih ediyorsam ona ben ne diyeceğim? Ona da uyarı diyeceğim. Ha bir şeye ait bütün parçaları pat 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 söylüyorsam, onunla ilgili bütün her şeyi peş peşe döküyorsam, hani eteğindekileri bir dök bakalım deriz ya, aha da ona da biz ne diyeceğiz? Sayıp dökme diyeceğiz. Ha kendi değerini olduğundan daha aşağı gösteriyorsan, büyüklenmiyorsan, böbürlenmiyorsan ona da ben ne diyeceğim? Alçak gönüllülük diyeceğim. Peki efendim, mevcut durumdan hareketle bir kanaate ulaşıyorsam ona ben ne diyeceğim? Çıkarım. Herhangi bir durumu belirgin hale getiriyorsam, tespit ediyorsam ona da ben ne diyeceğim? Yine saptama diyeceğim. Peki bir şey olmadı ve ben bunun için ne yaptım? Üzüldüm, yerindim, dövündüm. İşte ona ben ne diyeceğim? Hayıflanma diyeceğim. Gerçekleşmesi istenen bir şey için kendi çıkarlarından bile vazgeçebiliyorsan, fedakarlık yapıyorsan ona da ne diyeceğiz? Özverili insan diyeceğiz. Peki ayrıntı dediğim şey ne? Teferruat değil mi? Detay. Ha yüzeysellik ne? Derine inmeden. Hop bak şimdi bununla bu ne yaptı? Birbirinin tam tersi oldu mu? Oldu. Mis gibi tersi oldu. Ha efendim bu çok çıkıyor. Bence de çok çıkıyor. İmge dediği, imgesellik dediği olay ne? Şimdi ben bir nesneyi, bir kavramı verirken zihinde yeniden tasarlayabileceğim şey. O ne? Düş gücü değil mi? Hayal. Evet, böyle bir şey. Peki bunu da götürdüm. Sonra ne diyelim? Ula bazılarını atlamış mı olduk şu aralarda? Neyse, geri dönüş turda atlarız. O zaman önce şöyle bir yukarıdan götürelim. Mesela şikayette bulunmama, bulunma, sızlanma, deme. Buna ben ne diyeceğim? Yakınma diyeceğim. Değil mi? Buna ben ne diyeceğim? Yakınma diyeceğim. Yakınma, yakınma, yakınma. Bir şeyi diğerine üstün tutmayacağım. Eşit tutacağım. Ona ne diyeceğim? Eşitsizlik diyeceğim. Ya acaba şunu mu yapsam, bunu mu yapsam? Ne yaptım? Bir kararsızlık oldu değil mi? Heh, işte o zaman nedir? Herhangi bir konuda nasıl davranacağım noktasında, seçim yapma noktasında O mu bu mu? Nasıl davranacağım belirleyememe durumu değil mi? Ha işte ona ben ne diyeceğim? Kararsızlık diyeceğim. Yapılan işi. Olmuş olmuş. Beğendim. Ne yaptım? Yapılan işi uygun buldum. Ona ben ne diyorum? Tasdik etme, onaylama diyorum. Peki. Şimdi şurada ne demiş? Gerçekleşmemiş beklenti demiş. Ne demek? Benim bir beklentim var. Yani düşündüğüm bir şey var. O düşündüğün durumun olmaması hali. Buna da ben ne diyeceğim? Gerçekleşmemiş beklenti diyeceğim. Peki. Şimdi peki şuraya gelelim. Madem böyle geldik. Bir kimse yaptığı bir hareketin veya söylediği sözün üzüntü, alınganlık, kırılganlık ve benzeri duygular uyandırdığını öfkelenmeden ifade ediyorsa buna da ben ne diyeceğim? Sitem diyeceğim. Bana lütfen sitem etme. Bana kızma. Kızma, darılma. Evet. Peki ön yargı bak peşin hüküm değil mi? Ön yargı ne demekti? Peşin hüküm. Ne demek? Bir şeyle ilgili henüz herhangi bir bilgin, birikimin, herhangi bir vakıf olduğun husus yok. Ama ne yapıyorsun? Önceden onunla ilgili, bu arada olumlu ya da olumsuz, illa olumsuz olacak diye bir şey yok. Ön yargı olumsuz değildir. Aynı eleştirideki gibi olumlu da olabilir. Bu çocuk kesin kazanacak. Yok abi, bu da ön yargıdır. Tamam mı? Tutarlılık nedir? Fikri olarak farklı istikamette, farklı yönde bir şey söylememe, aynı yönde, aynı şeylerde, aynı söylediğinde mutabık kalarak devam ettirme, değil mi? Bu. Şimdi şaşırma ne? Kişinin ne yapacağını bilmemesi. Öyle ortada kaldık, dımdızlak, ne yapacağımı bilmiyorum. Çok şaşırdım, değil mi? Böyle deriz. Peki özlem ne? Bir şeye kavuşma isteği, değil mi? Hasretlik hali. Peki hayran, bunu söyledik aslında. Aşırı derecede böyle bir beğenirsen, böyle onun da nasıl olduğunu da bilmiyorsun aslında. Yani adam mesela o hareketi, Cristiano Ronaldo mesela öyle bir hareket yaptı ki dışarıdan kolay bile diyemiyorsun. O dehşet ya, bunu açıklayamıyorum abi dediğin anda o hayranlığın belirtisi olmuş olacak, tamam mı? Peki kaygı dediğin ne? Kaygı dediğin ne? Bunu ele alalım şimdi. Genellikle kötü bir şey olacakmış gibi böyle içinde bir his var. Hani tasalanma deriz ya, tasa değil mi? Endişe. İçimdeki o kötü his. Buna bakacaksın. Duygusallık dediğin hislerin ön plandaysa ona ben ne diyeceğim? Duygusallık diyeceğim. Yan tutma yani tarafsızlık. Bir şeyi diğerine göre üstün tutma ya da onu daha yanında hissettirme olmayacak. İki tarafa da eşit davranacaksın. Şuradaki az önce söylediğimiz eşitlik kavramını tekrar hatırlayacağız. Ondan sonra başka bir şey kaldı mı?
Vallahi kalmadı. Hepsini söylemişim ha. Hepsini bitirmişim. Vallahi şu çizerek yapmasaydım ben bir ikinci tur <laughs> atardım herhalde. <laughs> Güzel. Ha geldik. Şimdi bak, eş anlamlı, yakın anlamlı, karşıt anlamlı. Biz bunların üçünü de sözcükte anlamda gördük mü? Gördük. Eş anlamlı sözcük neydi? Sözcüklere bakıyorduk. İki tane farklı olan sözcük ama aynı anlama geliyordu. O zaman burada da ne? İki tane farklı cümle ama aynı anlama gelecek. Sözcükler farklı. Bak içerideki sözcükler A, B, C. Burada da D, E, F ama verdiği toplam anlam aynı. Yakın anlamlı cümleler X, Y, Z cümlesiyle A, B, C cümlesinin sonuçları da K, L, M, K, L, M. Vallahi bildiğin matematik anlatır gibi anlattım. İşte o zaman bu ikisi her ne kadar eşit olmasa da aynı sonuca götürme işi. Tamam mı? Aynı noktaya götürecek bizi. Bir karşıt anlam birisi bu tarafa, birisi bu tarafa diyorsa hayır kardeşim başkent şurası, hayır kardeşim başkent burası. Bak ne yaptım? Tam tersi ifade. Buraya gitmek, buraya gitmemek, buraya gitmek. Evet, o zaman ne olacak? Karşıt anlamlı ifadeler bir cümlenin ifade edilenin tersini söyleme diyeceğiz. Peki geldik anlatımın temel özellikleri. Biz bunu paragrafta bir köşede de anlatabilirdik ama burada inşallah detaylıca göreceğiz, göstermeye çalışacağız. Örnekleriyle yarın tamam mı? Daha da detay isterseniz yorumlarda belirteceksiniz. O inşallah cumartesi pazar daha da detayına gireceğiz. İstediğiniz hal, istediğiniz zaman. Peki açıklık dediğimiz şey ne? Anlatılmak istenenin net olması, tamam mı? Belirsiz kısım olmayacak kardeşim. Her şey çok net. Şimdi duruluk dediğin şey ne? Gereksiz sözcük olmayacak. Gereksiz. Fazlalık olmayacak. Olması gerektiği kadar sözcük koyacaksın. Fazla hiçbir şey olmayacak. Peki yalınlık ne? Yalınlık dediği şey süt, süs, süs. Sanatlı bir ifade kullanmama. İşi mesela o Bülent Ersoy gibi ağır ağır ifadeler, şimdiki neslin anlayamayacağı ifadeler kullanmayacaksın, tamam mı? Ha doğallık abi, yapmacıklıktan uzak. Neyse o. Abi ben böyle seviyorum ya. Bak seviyorum ya demiyor. Adam seviyorum ya. Adamın dili buysa bununla konuşuyor. Hali hareketi buysa bununla konuşuyor. Şov yapmak için bir şey yapmıyor. Neyse o ya diyor. Beni beğenen böyle beğensin diyor. Ha işte o zaman ne? Yapmacıklık yok. Süs yok. Gereksiz ifade yok. Netlik var. Akıcılık dediğin şey ne? Anlatımın Bağlantılarını güzel kuracaksın kardeşim. Tamam mı? O zaman ne olur? Yol akıcı olur. Tamam mı? Şimdi efendim şu aşağı bağlantı yolundan gelenler geliyor. Gelen buradan hemen tık bağlantıyı güzel kurmuşsan, buradan gelen böyle geçip gidebiliyorsa, herhangi bir engel karşına çıkmıyorsa o zaman akıcılık var demektir. Anlaştık mı? Bağlantılar, edatlar, bağlaçlar, ünlemler, cümleler arası ilişkiler, akıcılıkta buna bakacağız. Yoğunluk. Ya çok yoğun. Yani anlatımın katmerli olması. Bir sözcükten başka bir sözcüğe geçirgenlik olması. Ne demek istiyorum aslında? Birçok anlamı içinde barındırıyor olması demek. Tamam mı? Çok anlamı ifade etmesi demek. Özlülük bak, öz, öz, kısa olması. En anlamlı birimi, en küçük biriminin ifade ediyor olması. Peki efendim bak, özgün, bana ait, kendine ait, tamam mı? Kendi mührünün, kendi imzasının olması. Bu ifadeleri özellikle tutacağız. Tutarlılık bak, tutarlılık, hiç tutarlı değilsin. Ne demek? Anlattıkları arasında bir çelişkinin olmaması. Çelişki, tamam mı? Söyledi. Bugün o, bugün bu. Siyasetçilerin yaptığını <laughs> yapmayacaksın. Tamam mı? Bütün siyasetçilerin bir gün A dedi, öteki gün B çıkıyor. İşte bu. Tutarlılık. İyi anlamak için hakikaten siyasilerin tık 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 örneklerini <laughs> vereceksin. Olayı bitireceğiz. Değil mi? İnandırıcılık. Oh, inandırıcılık ne demek ya? İnandırıcılık. Olayın içinde yaşatıyormuş gibi gerçekten var. Evet. Hissini yansıtıyorsa ona ben inandırıcılık diyeceğim. Etkileyicilik beni gerçekten, bak nitelik olarak sebebini açıklayamıyorsam ama acayip derecede beğeniyorsam ama bunu nasıl yaptı, bunu nasıl başardı, bunu da bilemiyorum, çözemiyorum. O nedir? Etkileyiciliktir değil mi? Etkileyicilik. Güzel. Peki sürükleyicilik ne? Hani abi mesela akşam elime bir kitabı aldım. Tak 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 öyle gidiyor öyle gidiyor ki tutamadım kendimi, pat diye 2 saatte bitti der. Ha, kısacık bir zamanda bir çırpıda bitirmek, olduğu gibi tak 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 akıp gitmesi. Ona ben ne diyeceğim? Ona ben sürükleyicilik diyeceğim. Herhangi bir milletle, herhangi bir ulusla ilişkili onun özellikleri ön plana çıkıyorsa ona da ulusallık diyeceğim. Ya da daha küçük bir toplulukla ilgiliyse ona yerellik diyeceğim. Bütün bir küreseli dünyayı kavruyorsa ona ben evrensellik diyeceğim. Eğer nesilden nesile aktarımı gerçekleşiyorsa ona ben kalıcılık diyeceğim. Eğer bulunduğu modern dönemi, bulunduğu dönemi kapsıyorsa, ona hitap edebiliyorsa ona çağdaşlık diyeceğim. Bulunduğu topluma ait özellikler ön plana çıkıyorsa ona da toplumsallık adını vereceğim.
Ha, geldik konuya. Zaten kardeşim bunu konuşmuştuk ya. Cümlede anlatılmak istenen, değil mi? Anlatılmak istenen ne ise ona ben ne diyeceğim? Konu. Ha hocam o zaman ana düşünce, yani hani asıl anlatılmak istenen ya da vurgulanmak istenen, yazarın ön planda tutmak istediği şey gibi ifadelerle soru sorulursa ona da ben ne diyeceğim? Ona ana düşünce diyeceğim. Ana düşünce dediğiniz şey nedir? Verilmek istenen mesaj. Abi adamın derdi ne? Tamam mı? Derdi ne? Burada da buna bakacağız. Anlaştık mı? Güzel. Yapı dediğimiz şey ne? Cümlenin bir bütün hali. Bizim için asıl olan şey ne? Yüklem. Şimdi yükleme birleşen ögelere bakacağım. Bu ögelerin bağlantı noktaları, yani bağlaç dediğim kısımlar, ondan sonra edat dediğim kısımlar, bunların nasıl birbirlerine bağlandıklarına çok iyi bakacağım. Buna göre cümle ilişkisini kurmaya çalışacağım. En önemli ögem ne? Olmazsa olmaz başrol ögem yüklem. Bunu cümlenin ögeleri konusunda da detaylıca göreceğiz. Ama ben sırf şunların anlam ilişkileri, o köprü kurma vazifelerini daha iyi anlatabilmek için anlam anlam çalışmak istiyorum sizle. Daha önce Türkiye'de yapılmamış bir şeyi anlam öbeği bağlamında yapmak istiyorum. Bunu da burada belirtmek isterim. Şimdi atasözleri. Deyimlerde dedik ya, atasözleri. Bir, bu abi bu atasözleri nedir? Kalıplaşmıştır. Tamam mı? Bir, bunu unutmayacağız. İki, bu atasözlerinde sözcüklerin yerini değiştiremeyiz. Değiştiremeyiz. Bunu unutmayacağız. 3. Mesela abi bir sözcüğün eş anlamlısını kullansak eş anlamlısını kullanamayız. Tamam mı? Hop hop hop, dikkat et. Tamam, ünlemleri de koyayım. Ha, genelde mecaz anlamlıdır. Ama gerçek anlamda kullanılan da vardır. Değil mi? Genellikle cümle halindedir. Peki bir de genellikle ne yapar? Öğüt verir. Öğüt verir. Damlaya damlaya göl olur. Her gün bir konu biriktireceğiz. Her gün birkaç soru tipi öğreneceğiz. Bakın bakayım işin sonunda nereye gelmiş olacağız, değil mi? Evet. Peki.
Sevgili dostlar, bence çok güzel oldu. Üstten böyle kuş bakışı bakışımızı gerçekleştirdik mi? Gerçekleştirdik. Keyifli oldu. İnşallah bugün bu konuştuğumuz, zihnimizde böyle küçük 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 yer edinmeye çalıştığımız kavramları yarın detaylıca, yani işte tanımını vereceğiz, peşinden örneğini vereceğiz. Varsa uyarısı, varsa taktiği, bunlara da böyle küçükçe bir çıt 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 pençik atacağız, geçeceğiz. Anlaştık mı? Çarşambası uyarıları, perşembesi soruları, cuma günü ÖSYM'de çıkmış sorularını halledeceğiz. Cumartesi pazar repliklerini göreceğiz. Ama hocam ya şunu bir detaylı isterim ya da hocam şuna dair soru tipi istiyorum ya da hocam şu sorudan 8 tane, 10 tane, 20 tane çözün, yaparız kardeşim. Sizin için buradayız çünkü. Hadi bakalım. Beklentilerinizi yoruma. Ondan sonra eskiden şöyle bir söz vardı. Şikayetlerinizi bize, beğenilerinizi dostlarınıza iletiniz. Aynen onu <laughs> söylüyorum şimdi. Şikayetleriniz varsa doğrudan bize mesaj atın lütfen. Şunu şöyle yapsanız daha iyi olur, bunu böyle yapsanız daha iyi olur. Biz hepsini dikkate alacağız. Onu söyleyeyim. Çünkü sizin için buradayız. Bu çok kıymetli. Sizin için burada olduğumuz için siz ne derseniz, siz ne isterseniz onları yapmaya çalışacağız. Peki canlarım, hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.